Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. İkinci deste seç videosuyla sizlerleyim. Tekrar bu deste seç videomuzun konusu niyet ettiğiniz kişi, aklınızdaki kişiyle aranızdaki karma nedir ya da aranızdaki e, sizi zorlayan durum nedir şeklinde olacak. Yani burada gerçekten de aranızda bir karma, bir karmatik döngü olduğunu da düşünüyor olabilirsiniz. Ya da zorlayıcı bir durum, tek kendini tekrar eden bir süreç. Belki bu süreç geçmiştir, bitmiştir ama neden böyle bir süreç yaşandı diye merak, merak edip dinleyebilirsiniz. Hiç fark etmez veya böyle bir video dinlemeye de bilirsiniz tabii ki. Şimdi iki adet destemiz var. Kırmızı ve mavi kalemler olmak üzere bir renk enerjisi seçmenizi sizden rica edeceğim. E, bu tarz videolarda hiç seçemiyorum diyorsanız da aslında çok da fazla uyumlandığınız bir şey olmadığından belki kaynaklı olabilir. Çünkü e, bir şekilde o videoyu açıp bir deste size bir yoğunluk hissettirmiyorsa, bir desteğe gözünüz ilişmiyorsa belki zaten alacağınız çok bir şey olmadığından kaynaklı da olabilir. Bu noktada kendinizi çok zorlamanıza gerek yok. Video yine zamansız bir zamana niyetli. Ne zaman karşınıza çıkarsa veya siz ne zaman izlemek isterseniz o zamanın cevapları size geliyor olacak. Evet, ben mavi kalemle hemen başlıyorum. Bu insanla ilgili aranızdaki karma ya da kendini tekrar eden durum nedir? Hmm. Yani işte burada çok fazla hayaller ve beklentiler söz konusu olmuş olabilir aranızda. E, ya siz ya karşı taraf ya karşılıklı olarak çok fazla böyle bir yaratım enerjisine girilmeye çalışılmış. Bu yapılırken de biraz sihirbazlık gibi, yani gerçekten enerji çalışmaları yapılmış olabilir. Bu aranızda bir karmaya sebep olmuş olabilir. Ya da hani sürekli böyle e, enerjisel boyutta kalınmış ikinizin arasındaki süreçte. Yani hayaller, rüyalar, düşünce gücüyle işte kendine çekmeye çalışmak, karşı tarafı, karşı taraf da belki sizle ilgili hayal ve isteklerini sadece isteyerek, dileyerek ulaşmaya çalışmış olabilir. Hani aynı zamanda biraz böyle sihir, mucize beklenmiş bu bağlantı içerisinde. Ama bana biraz şunu da hissettirdi. Eğer geçmiş yaşamlar tarzı bir duruma inanıyorsanız bir yerde bir sihir, bir büyü, bu büyüden kastım olumsuz bir şey değil yani. Hani birbirinizi yaşantınıza çekmek için daha önce de hep böyle enerjiler çalıştırmış ve kendinizi bir karmaya sokmuş olabilirsiniz. Bu yaşantı içerisinde de birazcık enerjiler hep çalıştırılmaya çalışılmış olabilir. Burada negatif kötü şeylerden bahsetmiyorum bu arada.
Bir şeyler yapılmış burada arkadaşlar. Yapmışsınız yani, yapılmış değil. Bakın bu videoyu izleyip e, bize büyü mü yapıldı, başka şeyler mi falan diye düşünmeyin. Benim enerjim şu an hiç o, o tip konularda değil. İkiniz de e, birbiriniz adına bir takım şeyler, dönüşümler, başkalaşımlar, isteklerinizi yaşayabilmek için belli enerji çalışmaları yapmışsınız. Bunu bilinçli de yapmış olabilirsiniz, bilinçsiz de yapmış olabilirsiniz. Belki de geçmiş yaşamlarınızda da yapmış olabilirsiniz. Yani hep bir araya gelmiş, e, belki aranızda engeller vesaire olmuş ve bir taraf bir tarafı istememiş. Diğer taraf e, sürekli böyle niyet, dua, dilek, belki yapabiliyorsa işte bilinçli bir enerji çalışması. Bunlar çok fazla yapılmış. Bu iki ruhun veya iki kişinin arasında bu yüzden de bir karma yaratılmış olarak gözüküyor şu anda. Ve yapıldıktan sonra da sürekli endişe ve kaygı çalışmış. Yani burada çok başarıya ulaşamamış bu yapılan durumlar. Bunlar bilinçsiz dualar, istekler de olabilir. Ama başarıya ulaşamamış çünkü arkasında çok fazla endişeler, kaygılar varmış. Yani olma inancı yokmuş aslında. Ya da inanç biraz daha az, kaygılar biraz daha yüksekmiş. O yüzden de bu yapılan belki niyet çalışmaları, belki dualar, belki dilekler, belki bilinçli çalışmalar bir sonuca ulaşamamış veya çok net bir sonuç vermemiş. Bu da size sürekli bir kısır döngü, yani karma diye adlandırdığımız sürekli aynı tempo içerisine sokmuş olabilir bu insanla ilgili. Şu anki yaşantınızda da ben bu kişiyle niye hala aynı döngülerdeyim, bu niye kırılmadı diyorsanız hala bunları tekrarlıyor olabilirsiniz. Çalıştırdığınız enerjilere biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor olabilir. Karşılıklı, belki de karşılıklı bunu yapmanız gerekiyor. Ya bakın burada bir uğraş var arkadaşlar. Gene tılsım sekizisi geldi. Şimdi bu videoyu izleyen taraf siz olduğunuz için daha çok size mesaj gelecektir burada. Karşı tarafa o kadar gelmeyecektir. Karşı tarafın da yaptığı şeyler çıkar, çıkabilir tabii ki ama siz buradan kendinize bir mesaj, bir uyanış, bir farkındalık alacak olan taraf olduğunuz için burada siz fazla bu bağlantı için bir şey yapıyorsunuz. Bir aşırılık söz konusu. O yüzden de sürekli aynı döngüyü yaşıyorsunuz. Mesela bir enerji çalışması yaptınız. Olumlu anlamda, iyi dileklerle, kötü bir şeyden bahsetmiyorum. Ya da bir dilekte bulundunuz, bir dua ettiniz. Ee, önce bunun karşılığını, karşılığını almaya bir ulaşmanız gerekiyor. Siz o noktaya ulaşmadan daha, sonuç almadan, ki zaten çok fazla kaygı, endişe olduğu için sonuç da almakta biraz zorlanıyorsunuz ama sonucu almadan üstüne sürekli tekrar tekrar dilek enerjisi, tekrar tekrar bir dua, belki işte çalışmalar sürekli eklendiği için burada büyük bir karmaşa, bir karma alanı yaratıyor olabilirsiniz kendinize ve daha da hedefi kendinizden uzaklaştırıyor olabilirsiniz. Yani sürekli bir çünkü üzerine bir ekliyorsunuz bir takım durumların ve bunlar iyice böyle karmaşaya, enerjilerin karışmasına, üst üste binmesine, bir karışıklığa sebep oluyor ve şey gibi, labirent gibi oluyor bir süre sonra. Yani yapmış olduğunuz dua, dilek ve çalıştırmış olduğunuz pozitif enerjilerle kendinizi bir labirentin içerisine sokmuş oluyorsunuz bu bağlantıda. Karşı taraf da bunu yapıyorsa karşı taraf için de geçerli tabii ki.
Aziz. Evet bakın dua etmek, dilekler, niyetler sürekli yapmak ama bunu. Hani bunu yapmak kötü mü? Evet belki değil ama en azından mesela bu insana görüşmek istediniz. Çok basit bir dile, somut bir şeyle anlatalım. Görüşmek istiyorsunuz, kavuşmak istiyorsunuz. Dua ettiniz. Ya da bir enerji çalışması yaptınız ya da bir dilek olarak bunu evrene gönderdiniz. Ee, görüşene kadar, bu olana kadar tekrar tekrar üstüne başka şeyler eklememeniz gerekiyormuş aslında sizin. Yani önce bir somutta bir şeyin gerçekleşmesi gerekiyormuş. Ama bu gerçekleşmediği için belki endişenizden, belki kaygılarınızdan kaynaklı dediğim gibi o hedefe ulaşamadığınız için, ulaşamadıkça da bu süre zarfında üst üste üst üste bunları yapmaya devam ettiğiniz için belli aralıklarla bu sizde işte bir karma yaratıyor. Zaten kılıç yedilisi, bakın siz zorla enerjiden bir şey çalmaya çalışıyorsunuz. Ya da işte yaptığınız şeyler aslında güzel dilekler, niyetler olsa bile bir süre sonra bir şeyi belki zorladığınız, belki yanlış bir enerji çalıştırdığınız, belki yanlış yoldan gittiğiniz için biraz hırsızlık yapmak gibi, bir enerji çalmak ve enerjinizle bir şey yap, elde etmeye çalışmak gibi bir noktaya dönüyor. Ve kader çarkı. Belki birazcık kadere bile müdahale ediyor olabilirsiniz. Belki biraz sisteme bile müdahale ediyor olabilirsiniz bir süre sonra. Ve bu yaptığınız şey belli noktalarda etik dışına çıkıyor. Belki karşı tarafın enerji alanına giriyorsunuz farkında olmadan. Belki e, dilediğiniz şey bir başkalarının e, hayrına olmayan bir şey. Belki farkında olmadan sistemsel, e, evrensel yasaları hatta belli noktalarda biraz çiğniyor olabilirsiniz. O yüzden de sürekli aynı döngü içerisinde dönüyorsunuz. Bunu karşı taraf da yapıyor olabilir. Bakın karşı taraf da diliyor, istiyor, bir şeyler yapıyor. Belki sağlıklı yapamıyor, bir enerji çalıştıramıyor. Yani sadece siz yapıyorsunuz gibi amacım size yüklenmek değil. Yani siz daha çok cevap almak istiyorsunuz diye bu şekilde anlatıyorum. Ve bu dediğim gibi bu desteği seçenlerde bu durum eğer geçmiş yaşam karmaları vesaire olduğunu düşünüyorsanız e, niyet ettiğiniz kişiler aranızda e, belki bir astrolojik haritanıza baktırmışsınızdır, belki daha önce bu konuda bir danışmanlık almışsınızdır. E, geçmiş yaşamlardan da getirdiğiniz bir e, karma, bir reenkarnasyon olduğunu, olduğuna dair bir bilginiz varsa, bir şüpheniz varsa da geçmiş yaşantılarda da bu yapılmış olabilir birbirinize karşı. O yüzden tekrardan bu hayatta karşılaşmış olabilirsiniz. Evet, burada bir enerjiyi zorlama durumu var arkadaşlar. Sizin mesela belli sürelerde bu insandan uzak kalmanız zaten gerekiyor. Sistem diyor ki uzak kalman gerekiyor veya bu kişinin senden uzak kalması gerekiyor. Belki sizin, belki karşı tarafın kendi özbenliğini bulması, kendisi olması gerekiyor. Bir süreliğine ama yani sistem size bu insanla asla kavuşamayacaksınız vesaire demiyor. Ama belki belli zamanlarda ya da belli bir süre ayrı kalınması gerekiyor ama siz bunun tersi bir enerji çalıştırıp aslında birazcık sisteme müdahale etmeye çalışıyorsunuz burada.
Evet, yani burada kesinlikle bundan kaynaklı bir durum var. Ve biraz kalp çakrasını şifalandırmanız gerekiyor. Ya da karşı tarafın çok kalp çakrasına çalışıyorsanız vesaire. Bu da birazcık e, şey olabilir işte. Yanlış bir şey yapıyor olabilirsiniz burada. Çünkü karşı tarafın izni müdahalesi olmadan e, bir müdahale ediyor olabilirsiniz. Veya bir kalp çakrası blokajı da olabilir bu desteği seçenlerde. Tabii ki tam olarak karşılıklı birbirinize kalbiniz ya da koşulsuz sevgiye aslında açılamıyorsunuzdur. Ama sürekli olarak bu partnerle bir araya gelmek istiyorsunuzdur. Yani onunla bir araya gelirsem kalbimi açacağım gibi düşünüyorsunuzdur. Halbuki sistem size diyordur ki sen önce kendini koşulsuz sevgiye aç. Ondan sonra bu partner senin hayatına gelecek diyor olabilir. Yani burada sistemle çeliştiğiniz bir nokta var. O yüzden de sürekli aynı kısır döngüye giriyorsunuz. Evet, bakın çok manidar geldi aslında buradaki olay. Ee, senin aslında yaşam amacın veya misyonun veya bu hikayedeki rolün aydınlık tarafta. Aydınlık enerjiler çalıştırmak. Kendi dişil enerjin olabilir. E, aşk enerjin olabilir. Varsa bir e, kendinde bir sezginiz, bir telepati yapma yeteneğiniz, ne bileyim kendinizce belki bir yeteneğiniz de var olabilir bu hayatta. Ama bunun aydınlık tarafını kullanmanız gerekiyor. İyileştirici tarafını kullanmanız ve aşk ve sevgi, evrensel sevgi enerjisi kullanmanız gerekiyor. Hani siz de belki bunu kullandığınızı düşünüyorsunuz ama işte birazcık sınırlar ihlal ediliyor veya çok üst üste bir şeyler yapıyorsunuz. Çok üst üste beklenti enerjileri devam ettiriyorsunuz ve bu birazcık enerjisi kaçıyor olabilir bu durumun. Yani bunlarla alakalı bir şeyler var burada. Bunu birazcık bilmeyerek de işte yapıyorsunuz. Bazen bilerek, bazen bilmeyerek daha sonra inciniyorsunuz. E, incindiğiniz, incindiğiniz içinde daha olumsuz enerjiler çalışıyor olabilir. E, sürekli olarak aslında burada bir ders aldığınızdan bahsediyor. E, burada kartlar, sistem size. Bu insan da size bir ders veriyor. Belki sürekli sizi reddediyor. Belki sürekli size bir hayal kırıklığı yaşatıyor. Yani size aslında bir şey göstermeye çalışıyor. Ama siz bunu görmek istemiyor olabilirsiniz. Burada şöyle bir şey de var. Sizin şu kendinizle ilgili bir blokajınız da var aynı zamanda. Kendi kalp çakranız kendinize karşı biraz kapalı olabilir. Yani kendinizi koşulsuz sevmekte aslında birazcık sıkıntı çekiyor. Hatta kendinizle ilgili acımasız eleştirileriniz, yargılarınız var gibi gözüküyor. Mavi kalemi seçenler. Siz oturup bunları şifalandırmanız, kendinizle ilgili acımasız eleştirilerinizi, yargılarınızı, kendi öz sevginizi iyileştirmeniz gerekirken çok fazla bu partneri hayatınıza çekmeye çalışıyorsunuz. Burada da birazcık hataya düşüyor olabilirsiniz. Ve böyle bir blokajınız aslında kendi kalp çakranızda bir blokaj. Kendinizi affetmek, yargılamamak, çok kendinize bu kadar eleştirmemekle ilgili bir blokajınız varken sürekli bu partner de size bunu yansıtıyor olabilir.
Evet arkadaşlar, buradaki karma, kısır döngü diyelim, sizin anda kalamamanız, sizin e, sürekli anı akışı bozmanız ya da anı akışa göre uyumlu gidememenizden kaynaklı yaratmış olduğunuz e, bir kısır döngü, sürekli aynı döngü içerisine düşmekle alakalı. Mesajınız çok net geldi dediğim gibi. Yani sizin bu insanla karmanız bu. Karmanız derken sürekli aynı döngüye düşmenizin sebebi bu. Aynı zamanda sizin sakral çakranız da veya partnerinizin de sakral çakrası biraz sağlıksız çalışıyor olabilir. Kimyasallardan, katkı maddelerinden, belki işlenmiş gıdalardan veya negatif enerjilerden, bu kendiniz de olsa, başkaları da olsa bunlardan biraz daha uzak durmanız gerekiyor. Yani sizin aslında biraz daha enerjisel konularda dikkatli olmanız gerekiyor. Bana, bana bu mavi kalemin hissettirdiği bu oldu. Hem çalıştığınız enerjileri amacına, hizmetine dikkat etmeniz gerekiyor. Hem de kendinizle ilgili alışverişlerinizde, enerjilerinizde, kendi çakrasal enerjilerinize biraz daha özen göstermeniz gerekiyor. Bunlardan kaynaklı aynı kısır döngülere düşüyorsunuz. Yani yapmanız gereken şey bu bağlantıda, bu kişide sistem sisteme biraz daha izin vermek. Sisteme müdahale etmemeye çalışmak, biraz daha akışta kalmaya çalışmak. Varsa dualarınız, dilekleriniz, şuna kendinize dikkat edin. Yani ben bu konuyla ilgili daha önce bir dilekte bulunmuş muydum mesela? Hani sürekli acaba aynı dileğimin üstüne başka bir dilek mi koyuyorum? Yani böyle bir sürekli bir kısır döngü mü yaratıyorum? Bir şey istemeyin gibi bir mesaj vermiyor buradaki deste size. Yani bu insanla ilgili bir şey istemeyin, herhangi bir dilek çalıştırmayın değil. Ama şunu sorabilirsiniz mesela kendinize. Ben daha önce bunu dilemiş miydim? Bu insanla ilgili aynı şeyleri mi diliyorum sürekli? Daha önce bir kez zaten dilediysem tekrardan böyle bir dileğe girmeme gerek var mı? Önce bir onun olmasını bekleyeyim. Önce onu bir sisteme bırakayım. Bunlara biraz dikkat etmeniz gerekiyor. E, bu insanla sürekli aynı kısır döngülere girmemek için. Evet, bu destenin mesajı bu şekilde geldi arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olur. Bir sonraki açılımlarda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Kırmızı kalemi seçenler tekrar hoş geldiniz. Bakalım bu desteden hangi cevapları duyacağız. Hmm, burada şimdi şöyle bir durum var. Ee, bu insan sizi hayatınızın herhangi bir aşamasında terk etmiş olabilir. Siz bu insanı terk etmiş olabilirsiniz. Burada bir ayrılık ya da bir veda konuşması ya da bir ayrılık gündemi, bir taraflardan bir tarafın birbirine veda etmesi ya da geçmişinizde sizin belki atalarınızda, belki bu kişinin atalarında, yani bir acı durum, bir veda durumu. Aşkla alakalı, ilişkilerle alakalı e, ve serbest bırakılamamış, yani şifalandırılamamış bir veda ya da bir sonla alakalı bir blokaj oluyor olabilir. Diğer kartlara da bir bakalım.
Yani burada şöyle bir şey var. Dediğim gibi ya siz hayatınızda ya bu kişiyle bir başka durumla ilgili bir şey veda edemediniz ve çok acı bir şekilde veda ettiniz. Ama bunun arkasındaki bu bir sevdiğinizin kaybı bile olabilir. Bir ilişki de olmayabilir bu arada. Karşı tarafın da olabilir aynı şekilde. Bunun arkasındaki gizli lütuflar, yani neden evren, sistem sizden bu kişiyi aldı? Bu bir ölüm de olabilir ama çok ağır bir enerji yok ama ya da bir ayrılık. Yani bunun arkasındaki gizli lütuflar görülememiş. Burada böyle bunun amacı neydi? Ben bu durumu niye yaşadım? Burada bir takım durumlarda hani zihinsiz kalınamamış. Yani çok fazla arayış, çok fazla sorgu yapılmış olabilir. Bu deneyimden bir türlü özgürleşilememiş olabilir. Yani burada kalmış acı bir deneyim var ya da e, tam olarak ben bu deneyimi niye yaşamıştım? Bilinçaltı bunun cevabını tam alamadığını düşünmüş. Yani buradaki o öğretiyi, o dersi alamadığını düşündüğü için benzer deneyimlerle ve benzer olaylarla sürekli kendisini nüksettiriyor olabilir size. Çünkü siz onun arkasındaki o gizli lütufu ya da oradan ne almanız gerektiğini, sizin için ne ifade ettiğini hala anlamamışsınız ya da hala e, bu konuda bir eksiklik var. Bu insanla en çok hangi durumda sıkıntı yaşıyorsanız, en çok hangi konuda bir kısır döngüye düştüğünüzü, bir karmanın içerisinde olduğunuzu e, size düşündüren şey neyse o deneyime, o hissiyata biraz daha yakından bakabilirsiniz mesela. Adalet. Ya burada evet birazcık şey var arkadaşlar. Bence biraz geçmiş yaşamlar veya sizin atalarınızdan, bu kişinin atalarından gelen bir konuda işte adaletsizlik, tam olarak emeklerin karşılığının alınamaması veya çok emek verilen bir ilişkiyi, bir sevilen bir kişiyi kaybetmek ve bunun tam olarak aslında e, bağının kopartılamamasıyla alakalı karmatik durumlar söz konusu burada. Hala bu sorgulanıyor. Hala bir arayış var. E, bu kırmızı kalemi seçenlerde bir arayış var. Ya siz bir şeyin cevabını arıyorsunuz. Ya işte e, bir deneyimin cevabını hala elde edemediniz. İçinizde bir şeylerin cevabı yok ve o yüzden sürekli olarak benzer şekillerde kendinizi bir karma, bir kısır döngüye sürekli sürekli çekiyorsunuz. Çünkü o sonucu, o cevabı daha bulamadığınızı hissediyorsunuz. Belki gerçekten bulamamış da olabilirsiniz. Bu birazcık aile kökleriyle alakalı yalnız. Belki sizden önceki bir atanız da bunun cevabını bulamadı. Yani böyle bir şey bile olabilir açıkçası bu destede. Yani bir başkalarını da ilgilendiren bir durum var burada aynı zamanda. Partnerinizin de olabilir tabii ki. Evet, burada bir travmatik bir durum var. Akaş, akaşik kayıtlarla alakalı. Bu biraz geçmiş yaşamlar, atasal kayıtlar olabilir gerçekten de.
Bir konuda sisteme bile siz inanamıyor olabilirsiniz. Ya da bir konuda gerçekten geçmişte atıyorum işte biri çok büyük bir, bir atanız çok büyük bir kayıp yaşadı. Burada sisteme inanç geliştiremedi. Ya çünkü niye bunu yaşadığının cevabını ruhunda, içinde, kalbinde bulamadığı ya da bunu oturtamadığı için belki orada bir birlik inancına geçemedi, bir teslimiyete geçemedi, bir inanç eksikliği oluştu. Burada adalet kartı gelmiş. Sistemsel bir adaletsizlik duygusu da gelişmiş olabilir. Çok yoğun bir biçimde bir adalet karmanız da olabilir aynı zamanda. Ama burada şifalandırılamamış. E, şifalandırılamamasının sebebinin de cevap arayışından kaynaklı. Yani bir cevap eksikliği var burada. Özellikle de bu desteği seçenlerin bir cevaba ihtiyacı var. Ama bu cevap sizin bu ilişkinizde değil açıkçası. Yani sürekli olarak bu ilişkiyle ilgili cevaplar aramaya çalışıyorsanız bu ilişkiyle ilgili yaşadığınız deneyime biraz bakmanız gerekiyor. Yani yaşadığınız duygu, hissettiğiniz duygu, takıldığınız duygu, zorluk, hissiyat, bunun arkasındaki bir şeye bakmanız gerekiyor. Bu insanla ilgili bir cevap değil bu. Çünkü bu tekrar eden bir durum ve tamamen bu kişiyle ilgili olmadığı gözüküyor burada açıkçası. İlk desteden biraz daha farklı geldi burası. Yani işte karşımdaki insan niye sürekli beni reddediyor ya da bu insan niye sürekli gidip geliyor? Cevap bu değil. Yani sizin olayınız bu değil. Bu çok basit bir sorunun cevabını aramak gibi olur sizin için. Karşınızdaki insanda aramamanız gerekiyor bu cevabı. Bu deneyim size neyi hissettiriyor ya da nerede tıkanıp zorlanıyorsunuz? Bu hissiyatın arkasında bir cevap aramanız gerekiyor. Çünkü bir cevabı alamadığınız için ya da bir cevabı kendinize veremediğiniz için zaten benzer bir deneyim ya da bir karma içerisinde kalıyorsunuz. Bir çocukluk travmanız da olabilir burada aynı zamanda. Hani bu sizin için belki bir ipucu olabilir. Bu kişi sizi buradan kurtarmaya çalışıyor aslında. Yani bu insan size aynı karmaları yaşatarak ya da benzer süreç yaşatarak aslında sizin bir travmanızı, bir blokajınızı gerçekten size fark ettirmek, bir cevabı ermiş kartı. Yani bir konuda sizi aydınlatmak, bakın yolunuza ışık tutmak için bir şeyler gösteriyor bu insan size ya da bu deneyim. Siz bu konuda kendinizi bile şifalandırmak istemiyorsunuz. Böyle bir blokajınız var maalesef ki. Yani bu konu her neyse çok geçmiş yaşamlardan beri sürekli gelen bir şey belki. Ya da işte atalardan çok gelen bir şey ve bu konu aslında hem çok cevabı aranıyor. Bir arayış mevzusu. Belki içeride bir yerlerde sürekli bunun cevabının peşinden gidiliyor. Ruhunuz, bilinçaltınız ama aynı zamanda da o kadar alışılmış ki artık buna. Bu durumun aslında şifalandırılması istenmiyor. Böyle, böyle bir blokaj var. Yani belki siz de bunun farkında olmadan aslında o cevabı bulup, o dersi alıp oradan şifalanmak aslında istemiyor. Burada bir blokaj çalıştırıyor olabilirsiniz. O yüzden de sürekli bu insan sizle, bu insanla bir aynı şekilde karmalar yaşıyorsunuz. Yani bu insan olan karmanız da bir türlü bitmiyor.
Hani bu insan size evet bir şeyler gösteriyor ama oradan da deneyim alıp tamamlayamıyorsunuz. Çünkü aslında şifalanmasını istememek gibi bir blokajla çalıştırıyorsunuz. Olumsuz duygu ve düşünceler içerisinde kalmak, işte haksızlık yaşatıldı bana belki, işte hep adalet, adaletsizlik, bunlardan belki besleniyorsunuz farkında olmadan. Ve e, oradaki şifayı bloke ediyorsunuz. Böyle bir durum var. Bunu fark etmeniz gerekiyor. Buradaki karmanın veya aynı kısır döngünün çözülmesi için. Aslında sistem sizi destekliyor diyor bakın arkadaşlar. Siz adalet kartı demek ki burada bu. Siz aslında sistemin sizi desteklemediğini, hatta işte hayat benim karşıma belki işte bu sıkıntıları çıkartıyor. İşte bana böyle haksızlıklar, adaletsizlikler oluyor. Yani siz bunlara tutunarak kendinizde bir şeyi şifalandırmak istemiyorsunuz aslında. Kendi kendinizi burada manipüle ediyorsunuz, oyalıyorsunuz birazcık da. Burada bir oyalama da var. Aslında sistem sizi destekliyor. Aslında sistem sizin e, buradaki durumu, buradaki bu cevabı almanız ya da buradaki bu dersi almanız ya da buradaki bu gizemi keşfetmeniz için aslında sistem sizi destekliyor. Ama siz e, bunu şifalandırmak istemiyorsunuz dediğim gibi. Burada böyle bir blokaj çalışıyor. Belki de işte atalardan beri gelen bir adaletsizlik duygusu olduğu için e, buna tutunmak istiyorsunuz. Yani geçmişte şu atama da zaten bu adaletsizlik olmuş, e, bana da olacaktır, olmalıdır da zaten gibi e, blokajlar çalıştırıyor olabilirsiniz. Burada zaten direkt olarak bırak mesajı gelmiş. Bakın burada bir duygunuzu, tutunduğunuz bir şeyi, bir inancınız ama bu insanla ilgili değil. E, bu insanla ilgili sıkıntıları serbest bırakmak, çözmek, tekrar etmemek için başka inançlarınızı bırakmanız gerekiyor. Size hizmet etmeyen e, durumları bırakmanız gerekiyor. Bu özellikle de dediğim gibi sizin şifa blokajınızla ilgili. Belki gerçekten kendinizi şifalandırmak aslında istemiyor olabilirsiniz. E, eğer bu videoyu izliyorsanız kendinizle bir meditasyon yapabilirsiniz. Ben aslında neyi istemiyorum? Hani içimde derinlerde bir yerde acaba gerçekten şifalanmak istemiyor muyum? Ya da işte olumsuz duygu ve düşüncelerim var, bunlara mı tutunuyorum bana zarar verdiğini bildiğim halde. Bunları eğer bu videoyu izliyorsanız zaten keşfedebilirsiniz. Yani sizin için çok böyle bilinçaltının derinliklerinde kalmış şeyler değildir. Eğer bu videoyu açıp izleyip bunları duyabiliyorsanız bunlar artık yüzeye çıkmıştır ya da çıkmak üzeredir zaten. O yüzden de hani ben şimdi bunu nasıl aşacağım, bu kadar büyük blokajlarım varsa gibi düşünüp kendinizi daha çok kitlemeyin kesinlikle. Zaten çok rahat, belki biraz bir üzerine düşmenizle keşfedebileceğiniz şeyler, hissedebileceğiniz şeyler. Bunu bulup burayı şifalandırın veya şifa noktasını şifalandırın dediğim gibi. O zaman sizin bu kişiyle bir karmanız çözülecek de olabilir yüksek ihtimalle. Ya da bu insan size sürekli sürekli artık aynı şeyi yaşatmak zorunda kalmayacak. Böyle bir durum var burada.
Özellikle bir çocukluk travmanız varsa bildiğiniz direkt zaten bunun üzerine çalışın. Kesinlikle. Atlatamadığınız bir çocukluk travmanız varsa. Orada hala bunu niye yaşadığınızın cevabını kendinize içinizde bir yerlerde veremiyorsunuz belki. Bunun cevabını kendinize vermeye çalışın. Çocukluk, e, tra-, çocuklukla alakalı bir meditasyon yapabilirsiniz. Orada o çocuk yaşınızda kendinize veremediğiniz bir cevabı şu anki tecrübeniz ve yaşınızla orada gidip kendinize verebilirsiniz. Böyle bir meditasyon yapabilirsiniz. Artık bu durum her neyse. Bunlarla alakalı bir şeyler var ama burada sizin için gizli bir lütuf var. Siz bu yaşadığınız olay veya bu tecrübe veya bu aktarılan durumdaki lütufu, e, oradaki cevabı keşfetmeniz gerekiyor. Sadece ruhunuz sadece belki bunun arayışı içerisinde. Yani ben o cevabı alayım ki buradan özgürleşebileyim ya da benim buradan ne öğrendim, bana bunu ne kattığını bileyim ki artık bir adaletsizlik duygusu çalıştırmayayım. Yani sadece bu cevaba ihtiyacınız var. Bunun için de e, önce şifalanma istemeniz gerekiyor. Şifanın önündeki blokajınızı kaldırmanız gerekiyor. Bu da birazcık sizin elinizde dediğim gibi. Böyle bir karmatik durumunuz var bu kişiyle. Evet, bu desteğin de cevabı böyleydi arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olur. Bir sonraki açılımlarda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.